Hata yapayım deme.
Şimdi arkadaşlar bizim karşımızda dediğim gibi Renekton var. Tutuşturla girmediği için şanslıyız. Bilen bir Renekton karşısında oynamak zor. Umarım çok fazla bilmiyordur diyelim. 3 levelden sonra güzel takaslara giriyor arkadaşlar. Yani takaslarına dikkat etmek lazım. Adam E ile girip WQ'yu açıp tekrardan çıkabiliyor.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Bir iki kere böyle yapar, canımı azaltırsa ister istemez koridoru kazanabilir. Udyr'da zaten 1.3 milyon.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Yani bizi geri düşürebilirler. Dikkatli oynamamız lazım. Bizim takım iyi. Rammus'umuz falan var. Syndra'mız var. Bot çok fitlemezse güzel bir oyun döner gibi.
Tetikte ol. Rakibin zaaflarını kullan.
Ne açmış?
Korkaklığa tahammülüm yok. <laughs> Ölümün elinde tutacak.
Ah be, bir düz vuruş flash ölürdü de. Bundan da gelecek.
<laughs> Gideceğim yol belli.
Gelene kadar bunlar kule altına girer. Sett karşısında ben de zorlanıyorum ya.
Güç her şeyin üstünde.
Sen oradan geliyorsun da koridor. Güzel. Ha?
Bir kan döküldü.
Bir an öleceğim sandım bu arada.
Emir verildi.
Helal Rammus. Güzel. Ama itmiyor.
Durup dinlenmeyeceğim.
Kilini seviyor kardeşimiz. Ben Ghost'a basıp oynardım.
Korkaklığa tahammülüm yok.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Ya bunu yapma be kanka.
Asla geri çekilme.
Bu hiç iyi olmadı.
Bir rakip katledildi.
Baltamla yol açacağım.
Tüh.
Olmaz
Bir rakibi katlettin.
Kaşındım.
Bir rakip katledildi.
Yapma kule.
Tetikte ol.
Kaşındı.
Takımından biri katledildi.
Nasıl galip gelecek?
Takımından biri katledildi.
Gerçek güce tanıklık.
Güzel.
Takımından biri katledildi.
Kaç bakalım zavallı.
Şaka mı bu? Ultiye mana yok. Şaka falan herhalde ya. Hayır geliyor bize. Ya şaka gibi ya. Ultiye manamız yoktu. 111 farma 81 farm. Her türlü öndeyiz de.
<laughs> Durup dinlenmeyeceğim.
Seriye bağladı.
Bir,
2'de 2.
bir Q'm nasıl değmedi o Renekton'a?
Kule barikatları düşmek üzere.
Ama orayı gayet clean oynadık. <laughs> Gayet güzel oynadık orayı.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Helal lan sana Rammus.
Takımından biri katledildi.
Güzel oldu da orayı mı verdik? Ben bu kuleye vurayım ya.
Bir rakip katledildi.
O nasıl bir kanka şey hareket hızı?
Cem.
2'de 2.
Güzel çocuklar iptal. Alametim vardı lan.
Ölümün elinden olacak.
Renekton nerede?
Baltamla yol açacağım. Korkaklığa tahammülüm yok.
Çocuk bize oynayabilir ya.
Buraya kadar.
Dikkatli olmam lazım. O ne lan, Twitch buraya kadar mı verdi?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hata yapayım deme.
Buraya kadar.
Hadi be, hadi be.
Buraya kadar.
Ultimi alın.
Asla geri çekilme.
Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katletti.
Ananı satayım.
Gideceğim yol belli.
Bu MF'de ne hareket hızı vardı öyle ya?
Bir rakip katledildi.
Keşke bir asist masist bir şey alsaydım.
Takımından biri katledildi.
Oğlum ondan da asist alamadım.
Bir rakip katledildi.
Oha.
Hata yapayım deme.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tetikte ol.
Oğlum Renekton da 14 level olmuş lan. Niye öyle oldu?
Baltamla yol açacağım. <laughs>
Oğlum Renek 15 level. 155 CS'i var. Garip.
Gideceğim yol belli. Güç her şeyin üstünde.
Ya <laughs> şaka mıydı bu?
Rakip ikiledi.
Öf.
Emir verildi.
Kahretsin beni ne yavaşlattı ya? Biri düz vuruş attı, bir şey oldu.
Baltamla yol açacağım.
Şaka gibi 15 level kaldık.
Tetikte ol. Asla geri çekilme. Benzersiz bir
Şaka. Ya Rammus sen bokunu çıkarıyorsun kanka ya.
Rakip durdurulamıyor.
Galip geleceğim.
Rakip ezip geçiyor.
Bir rakibi katlettin.
Syndra desem bir tane bile fight bak gene girdi mesela.
Emir
Kulen yerle bir oldu. Rakip destan yazdı.
Mesaj değil de.
<laughs>
Kulen yerle bir oldu.
Durup dinlenmeyeceğim. Kaçamazsın. Tahammülüm yok.
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu. İnhibitörün havaya uçtu. Bir rakibi katlettin. Rakip ikiledi. 2'de 2.
3'te 3. Anamı satayım.
Buraya kadar.
3'te 3 olmadı.
Baltamla yol açacağım.
Drake çaldırır mı peki bu çocuk? Vuramıyor ki Rammus. Ya sokayım böyle işe kanka ya.
Tetikte ol.
Ne oyun bu arada.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Ulan Rammus, ulan Rammus çok intti, çok sattı ya.
Rakip ikiledi.
Gideceğim yol belli.
Bir rakip katledildi.
Buraya destek lazım Ali abi. Ben oradan çıkamıyorum değil mi? Bize desteğe 15 saniye var daha.
Karşı konulmaz bir güçle.
Barona mı gidiyorlar tekrardan?
Rakibin zaaflarını kullanır. Emir verildi.
Buraya kadar.
Oha! <laughs>
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. 2'de 2. Takımından biri katledildi.
Ölümün elinden olacak.
Az siktir kaçtı mı?
Hata yapayım deme.
İnhibitörün tekrar devrede.
Gerçek
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
4K vurmuş. Ejder bir anda yok oldu ama. Ah, Renek full build.
Onları yıkıldıklarına pişman.
Oo, eridik.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ya eritti adam bizi abi.
Rakip ikiledi. Rakip üçledi.
Sonalım kardeşim oğlum.
Katliam.
Rammus'la Syndra'ya müthiş sattılar ya.
İnhibitörün havaya uçtu.
Müthiş sattılar abi.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Twitch'te sen aptal gibi AP gitti. Ben anlamıyorum ki onları ya.